Yardımcı hakemler çizgideki yerlerini aldılar ve dördüncü hakemiyle göz göze Aytekin Durmaz. Ve işte mücadele başlıyor, iki takıma da başarılar diliyoruz. Bir kez daha kullanıldı köşe vuruşu. Kale sahasına doğru gelen top, bir vuruş, çizgi, top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor, Ferit atıyor. bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor Gaziantep Büyükşehir Belediyespor, dakika elli iki. Öne geçiyor konuk takım. Savunmadan ileriye çıkmıştı Ferit. Topu ağlara göndermeyi başarıyor. Loria'nın müdahalesi yeterli olmadı ve bir sıfır yakalıyor Gaziantep Büyükşehir Belediyespor. Jalov Kalo ikilisi savunmalarına yardıma gelmişlerdi ama bu gole engel olamadılar.
Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'un golü üç numara Ferit Cömert.
Ömer Yalçın yirmi sekiz yaşında, takıma bu yıl geldi ama ikinci gelişi bu. Bu arada Çaykur Rizespor hücumu, Kalo'nun vuruşu sekti. Erhan kontrol ediyor. Erhan yüzünü kaleye döndü. Erhan önü kalabalık. Tekrar Kalo vuruş ve top ağlara gidiyor. Kalo atıyor. Skora denge geliyor. Kalo'dan mükemmel bir vuruş. Durum bir bir. Eşitliği yakalıyor Çaykur Rizespor. Şimdi rakibinden sıyrılıyor Serhat. Bıraktı Kalu. Kalu içeriye doğru çevirdi. Cenk Ahmet gelişine vuruş ve top ağlara gidiyor. Cenk Ahmet atıyor. Duraklamada ikinci dakika. Cenk Ahmet'in golü. Çaykur Rizespor iki bir önde. Loria arkadaşlarına baktı şimdi. Onur'a gönderiyor. Onur Güney. Jalov ileride top istiyor. Onur Güney kaybetti topu. Onur Kalafat. Bu arada Onur Güney sarı kart görüyor. Bu onun ikinci sarı kartı ve kırmızı kartla oyun dışında kalıyor. Onur Güney duraklama anlarında sarı kart gördü. Daha önceden sarı kartı vardı otuz ikinci dakikada. Ve kırmızı kartla oyun dışında Onur Güney. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor serbest vuruş hazırlığında, kaleci Bora da gitti ceza sahasına.
Çaykur Rizespor'da kırmızı kartlı oyuncu on bir numara Onur Güney.
Ama tabii ki öncelikle Onur Güney'in dışarı çıkması gerekiyor. Şimdi işaret geldi. Serbest vuruş kullanıldı. Ceza sahasına Hakan Macit sekti. Kaleci Bora sekiyor. Loria top ceza sahası dışında. Cenk Ahmet ve maç sona eriyor. Çaykur Rizespor iki, Gaziantep Büyükşehir Belediyespor bir maçın sonucu.